Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle annemin bana hediye olarak almış olduğu Lego Creator fotoğraf makinesini yapacağız. İlk başta isterseniz açalım. Evet. Ben daha önce açtığım için şu an bazı parçaları paketleriyle birlikte değil. Benim şu an sizlere yapmış olacağım şey böyle bir televizyona benzeyen küçük bir konsol. İsterseniz hemen yapıma başlayalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, yaptığım Lego demin bitti. Şöyle göstereyim. Yapmaya çalıştığım buydu ve olan da böyle oldu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böyle Lego çekimine devamını istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Ha bir de eğer benziyorsa yazın. Görüşürüz.